John T. soruyor. Mutlu Hocam, siz Yaradan'ı ifşa edip onu deneyimlediniz mi? Deneyimlediyseniz Yaradan'ı tanımlar mısınız?
Sevgi ve ihsan etmek. Seni çok sevdiğini hissediyorsun. Ve o sana büyük bir doyum veriyor. Dışarıdan hayatın kabus gibi olsa da. Ama içinde hayatın büyük bir sükunet, barışıklık içinde. Yaradan içimizde hissettiğimiz bir şey. O yüzden ne kadar tanımlasam benim hissettiğimle seninki aynı olamaz. Çünkü biz bu dünyada insandan insana his transferi yapamıyoruz. Çünkü sen sensin, ben ben. Ama genel olarak kişinin hissettiği o. Öyle diyelim. İlerledikçe maneviyatta olmadan da kişi bunun ufak tefek nüanslarını iyi bir çalışma yaparsa hissedebilir.
Yaradan'ı tanımlayacak olsak sevgi dediniz buna, saf sevgi dediniz hatta. Eee, maneviyatta ilerledikçe de mesela bu, bu sevgi daha da açılıyor mu kişi için? Daha derin bir, eee, hissiyat kazanıyor mu kişi yavaş yavaş? Yoksa sabit bir başlangıçta nasılsa öyle mi yani o sevgi? Öyle söyleyeyim.
Olur mu? Başlangıçta nasılsa öyle gider mi? Sürekli daha genişleyen bir hissiyat içerisine girmen lazım. Neden onu da söyleyeyim. Şimdi bir şeyi hissedebilmek için bir şeyle ortak noktan olması lazım. Ortak bir noktam olursa hissedebilirim. O ortak noktayı ne kadar çok büyütürsem, geliştirirsem, genişletirsem o hissiyatım daha çok büyür ve dolayısıyla anlayışım, hissedişim, değil mi? Hislerim, hislerden sonra da anlayışım böyle daha derinlemesine bir giriş yapabilirim o zaman konuya. Ama sonuç itibariyle bir hissiyat eşitliğimiz olması lazım. O da nitelik eşitliğinden gelebilir ancak. Nasıl mesela aynı şeyi görüyoruz değil mi? İki gözü gören insanlar ne diyoruz? Diyoruz ki mesela bu, bu siyah. Tamam, sen de siyah olduğunu, ben de siyah olduğunu görüyorum. Şimdi ortak bir noktadan bunu değerlendirebiliriz. Kişinin de Yaradan'la bağı ortak bir noktadan olması lazım. O noktaya sevginin başlangıcı, o sevginin ilk kontak noktası diyebiliriz.